Bugün sizlerle birlikte Among Us oynuyoruz ama bu sefer Discord sunucumuzda sizlerle birlikte oynuyoruz. Yani aranızdan oyun oynayan bazılarını seçtik. Siz de Discord sunucumuza gelmek için aşağıdaki linke tıklayıp Discord sunucumuza katılabilirsiniz. Şimdi videoya geçelim. Bu arada videoyu beğenmeyi unutmayın. İşte ölen konuşmuyor. Sadece şey anında konuşuyoruz. Ee, acil durum anında falan. Geri kalan zamanlarda konuşmuyoruz. Bu kadar. Şu an yedi kişi olduk, daha iyi oldu. yedi kişi daha iyi. altı kişi olunca hızlı bitiyor. Yine ekip üyesiyim. Bir kere katil olmak istiyorum. Katil olsam çok iyi olacak. Hadi bakalım. Ben önce görevlerimi yapmaya gidiyorum genelde. Daha iyi oluyor. Kafam rahat oluyor. Görev yapınca. Nemli peşimde dolanıyor. Bak bak şüphelisin. Alo hoy. Hoy. Kamera, şu, şu görevi yapıp kameraya gideceğim. Kameraya bakmak istiyorum bir de. Belki belki birini yakalarım. Bir ihtimal. Kamerada. Aha.
Ee, kamerayı izliyordum.
Ya öldürmemiş şu adam artık ya.
Anlık bıraktım. Direkt bir ceset vardı dibimde.
Hı.
Yanında da Andro vardı.
Ben de seni gördüm o anda. Anlamadım.
Bak bak bak.
Beri kamerayı izliyordum.
Şey, siyahla yan yanaydım ben. Onun masum olduğunu biliyorum sadece.
Evet.
Ben başından beri kamerayı izliyordum.
Bak.
İki kişinin yanıma geldiğini gördüm zaten kameradan.
Dur. Hı.
Ama ondan sonra bıraktım kamerayı ve cesedin tam yanında dikiliyordu.
Doğru.
Peki abi senin öldürmediğini nereden bilebiliriz Beyaz?
Evet bu da. Hadi savun. Katil şu. Katil şu. Direkt, direkt oylamamanız da lazım. Daha önce de söylemiştim ben. Bak şu an beyazdan şüpheleniyorlar. Direkt oyladı ya. Biri Andro'ya verdi. Direkt katili bulacaklar mı? Bulamadılar. Skip dediler. Bu buna. Beyaz niye ma- maviye vermedi oğlum? Beyaz sen maviyi gördün. Niye maviye vermedin sen? Senin yanındaydı. Sen ona vermen lazım. Sen niye skip dedin? Beyaz yanlış yaptı orada. Sen niye skip dedin? Görevlerime gideyim diyeceğim de dur. Adam, adam ama şu an öldüremez. kırk beş saniyesi var daha. Her öldürdükten sonra kırk beş saniye süre giriyor. Hızlı bitmesin diye. Şurada, burada hiç katil yok. Tamam. Acil durum. Siyah acil durum çağrısı yaptı. Neden? Ne oldu? Bakalım.
Abi katil e, yani impostor e, Limon e, yüzde yüz. Abi o değilse beni asın.
Limonlu
Çok net söylüyorum.
Bir şey söyleyebilir miyim?
beyazı suçluyor.
Yani
Bak görevini yapmadığı için limonu suçluyor. Tamam, oylar limonla skip'e geçti. Neredeyse limon atılacak. Hatta ma- katil açık kapalı mavi. Kapalı koyu mavi. Kapalı ne ya? Bak katili izleyelim lan. Yemişim görevini. Genelde niye ilk ben ölüyorum? Canlı yayında da şey oluyor. Canlı yayında da ilk beni öldür beni öldürmeyi seviyorlar ama burada Discord sunucusu üzerinde oynuyoruz. Bu arada Discord sunucumuza aşağıdaki linkten gelebilirsiniz. Yorumlar kısmında sabitledim. Ee, neden beni öldürüyor dediysek ben genelde göreve gidiyorum ya. Tek oluyorum genelde o yüzden. O yüzden beni öldürüyorlar. Yoksa bana şeyleri yok. Yanlış olmasın. Oğlum öldürsen. Bak geç kaldın. Geç kaldın. Geç kaldın. Neyse oradan çıktı. Çıktı. Siyahlı giriyor, vazgeçti. Gördü bence cesedi.
Girmiyor siyahlı. Cesedi görüyor ama raporlamıyor. Raporlamıyor. Aha tamam.
Abi civciv arkamdan geliyordu. Andro da elektrik odasından çıkmıştı. Ölü elektrik odasındaydı.
Evet.
Tam görevimi yapmaya girerken Andro da elektrik odasının içinden çıktı. Hiçbir şey yapmadan. İki de, ikidir de arkasına döndü. Civciv gelince de e, arkamızdan gelmeye başladı abi. Net.
Gittim. Sizi gördüm. Sizinle geldim. Sonra e, ölü bir beden gördüm.
Sizi gördüm. Ölü beden gördüm.
Şöyle söyleyeyim, ben de zaten ilk kişi öldüğünde direkt Andro yanımdaydı. Ben bunu da söyleyeyim.
Genelde katil olmamışlar galiba. Biraz şey oynuyorlar. Veya kişi sayısı az ya ondan.
Tüh be.
<laughs> Abi iyiyiz. Andro'ya baktım içeriden çıkıyor.
Ama ilk roundda güzel kaçırdım ya.
İlk bana
Ya.
Andro'ya bak.
taktım bıçağı be.
Bu oyunda si- silikon olsa güzel olmaz mıydı?
Olurdu. Silikon olsa güzel olurdu ama yok. Gene, gene değilim. Bu round kim olacak? Bir dakika, bu round. Hesaplarım doğruysa bu round turuncu katil. Aha bu katil bak. Bu, bu. Bu var ya bu şerefsiz. Dur bakayım. Şu odaya gittiler. E, kimse yok. Tamam. Tek başına takılıyor orada. Görevini yapıyor. Yapsın. Peşindeyim oğlum turuncu. Öldürmezse sevinirim ama peşindeyim. Baba baba baba. Aha. Güvenlik odasında. Güvenlik odasında bilmiyorum, görmedim. Güvenlik odasında buldum sadece. Tek bildiğim bu. Ama bulmadan önce turuncuyla birlikteydim. Yani turuncudan şüpheli değilim yani şu an.
Ben Enes abi
Evet, benim yanımdaydı.
Ben de
gördüm.
Şu an benim için şüpheli yok. Hepiniz yalan söylüyor olabilirsiniz. Bir tek turuncuya inanmak zorundayım. Çünkü o yanımdaydı. Ben geçeceğim. Diğer oylar size kalmış.
herkes geçmiş yani.
Turuncu da olabilir lan. Yanımdaydı ama. Şey havalandırmada hızlı geçişle. Ben hala senden şüpheliyim gavur tohumu. Ee, şurada görevim var. Herkes sola gidiyor. Tamam. Turuncu değil ya muhtemelen. Hesaplarım yanlış. Çok matematiğim iyi olmadığı için tabii ki evet yapacak bir şey yok. Burada görevim varmış. Bu görevi en sevmediğim görev bu ya. Uzun sürüyor. Bunu sevmiyorum. Tamamdır. Tüm görevlerim bitti benim. Aha. Lan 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 lan. Kırmızı gördüm. Hayır hayır. Ya oğlum tam gördüm. Nereye kaçacağımı bilemedim. Öldürmeye geldiğini bildim. Yukarı gidecektim buluşma odasına ama tam gördüm şey oldu. Lan nemli var ya gavur tamam. Dur.
Ee, güvenlik odası var ya, kameraları izlediğimiz yer.
Bak bak kırmızı konuşuyor.
O koridorun aşağısına doğru.
Buldum diyor. Yalan. <laughs> Yalan. Selim sen biliyor. Turuncu sen biliyorsun oğlum. Kırmızıydı lan. Katili izleyelim. Katil zanlısı. Ya Selim mi öldürdü benim ya? Bak gitti gitti. Nereye gitti? Buradan buraya mı gitti? Ne tarafa geçti? Öldürdü. Bakayım kim bulacaktır. Sabotajını da yaptı. Bu ikisi burada. Bu da burada. Bunu da öldürmeye geldi ama şu an öldüremez. Öldürme süresi var. Aslında havalandırmaya girdikten sonra çıkmak zorunda değil. Yani havalandırmada kalabilir. Ee, çıkmaz. Ceset bulunana kadar ama çıkıyor. Değil, şey, beyaz raporladı. Dört kişi kaldı, hadi bakalım.
Nerede?
Odasında buldum. İşte altta var ya. Benim görevlerim bitti zaten.
Oksijen.
Ben ortadaydım. Sonra bir gezeyim dedim. Belki ceset bulurum. Alta indim işte orada buldum.
Acildi bak, kırmızı acil durum çağrısı yaptı. Neden? Ne oldu bakayım?
Abi biri ölmüş, bir kişi daha öldürürse kazanıyor ve ben e, Andro'dan şüpheleniyorum. Çünkü görevi işte o acil duruma en son gelen oydu.
Bak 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 bak.
Ben elektriğe gittim. Oradaki görevimi yapıyordum. Ondan sonra Nemli alarm verdi. E, alarm verdiği için de ben de geldim. Zaten biliyorsun ben şey e, yani
Report attım diye beni bıçakladı. <laughs> Katil kırmızı bak, bir de kendi kendini raporluyor bak.
Tamam Limon sen kime veriyorsun?
Bakalım. Herkes
Hala bana oy veriyor.
<laughs> Herkes birbirine verdi.
herkes birbirine oy vermiş. Kimse atılmadı. Tak şuna tak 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 bıçağı. Ana salonda kimse birbirine bıçak takmıyor. Fark ediyor musunuz? Ana salon büyük ya, korkuyorlar. Heh. Tamam.
Ve böyle tamam başladı.
tamam.
Tamam, kapatalım mikrofonları.
Başladım.
Okey, şu an sekiz kişi olduk. Güzel. <clears throat> Tabii ki yine katil değilim. Limon ne ara buraya geldi ya, çabuk gelmiş. Bu arada oyunun bana Türkçe şeysi var diyenler oluyor. Ben oyunu normal zamanlarda da oynadığım için İngilizce kalması daha hoşuma gidiyor. O yüzden e, Türkçe yaması var diye yazmanıza gerek yok. Teşekkür ederim ama haber ettiğiniz için. Tamam, sabotajı düzelttik. Güzel, herkes burada. Harika. İki, bu sefer iki katil var. sekiz kişiyiz ama iki katil var. Yani iki kişiyle olunca dikkat etmemiz lazım. Görevlerim neredeyse bitti. Ya bu bu, bu görevi de hiç sevmiyorum. Biraz uzun süre bekletiyor ya. <laughs> Keçi. Ha şimdi fark ettim. İsmi Keçiymiş. O yüzden kafasına keçi şeysi geçirmiş. Şimdi fark ettim. Lan evet, çok zekiyimdir biliyorsunuz. Keçi yanımda gitmiyor. Gitmiyor. Bak gördüm, şurada gitmedin. Gitmedin. Beni mi koruyorsun? Beni mi? Heh, ceset bulundu.
Ee, Medibey'de buldum.
Nerede buldun?
Var mı bir şüpheli? Ben geçiyorum o zaman. Self report olabilir bu arada. Neyse geçiyoruz. Susturuyoruz mikrofonları. İki, iki katil kaldı şu an. Katil sayısı masum sayısına eşitlendiğinde oyun bitiyor. Yanlarında duruyorum. Biri öldürürse belki denk... Aha. Kırmızı kameraya bakıyordu. Görmedin mi?
Ben
Reaktöre giden yukarıda bir koridor var, orada buldum. Enes abi bir de Civciv beni gördü sanırım zaten.
Ee, yan yanaydık ama sen kameraya bakıyordun. Sen kamerada görmüş olman lazım onu.
Kamerada ölü beden gözükmüyor.
Galiba.
Kamera sınırında değildi yani.
Kamera sınırında değildi.
Hmm, çok şüphe.
Şüphelisi mi? Ben, ben şüpheleniyorum senden.
Ben de şüphelendim bir an. Arkadaşını mı koruyor acaba?
doğru aslında.
Kamerada kimse gözükmüyordu. Dedim herhalde köşelere, kuytu bir yerlere gittiler. Dolaşayım belki ceset bulurum dedim. Direkt de çıkar çıkmaz buldum <laughs> zaten.
Ha.
Ya.
Kardeşim biz de ölerek bulduk işte.
Ben kameraya baktığını görüyordum. O yüzden senden şüpheleniyorum.
Ama Enes abi bana çok suç atıyor. Ben değilsem Enes abi olur.
<laughs>
Bir tek ben değil, herkes senden şüphelenmiş.
<laughs> Hakikaten.
Herkes benden şüphelenmiş.
Dur ben sana aktif.
Öyle bir söylediniz ki ben bile şüphelendim kendimden.
Aa.
Aa, beş kişi kaldı.
Allah.
Yani Bir kişi de
Aa, üzülerek söylüyorum ama düştüm serverdan.
serverdan düştü. Düştüğünde yenilmediğimize göre o katildi. Evet, e, Limon katilmişti az önce.
O zaman boşuna oynuyoruz. Zaten katil o değil miydi?
İki katil var. Devam. Turuncu burada. Ne yapıyorsun oğlum? Şş, hayırdır? He, kamera falan. Ne ayak? Siyah. Bu arada önceki round siyah ilk, ilk, ilk raportlayan siyah da, o yüzden siyahtan şüpheleniyorum. Ve bu arada buradan kameraya bakılmıyor. Yalan. Kameraya bakıyormuş gibi yapıyor. Buradan bakılmıyor. Açık mavi. Buradan bakılmıyor kameraya. Bu kısımdan kameraya bakılmıyor. Burada görev de yok. Açık mavi de şüpheli şu an. E dur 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 izleyelim. Kamerayı izleyelim. Bekle. Geri geliyor. Geri geliyor. Beni öldürmeye geliyor olabilir. Uzak dur benden. Arkadaşım benden bir uzak dur. Bir uzak dur. Bir git. De git. Keçi. Me git. Gençler görevlerinizi yapsanız çok iyi olur ha. Bitireceğiz oyunu görev yaparsanız. Böyle dolanıyoruz ama şöyle bir durum var.
Hı hı.
Görevlerinizi yap, yapmanızı görevlerinizi yapmanız için çağırdım bu acil butonu. Kimse kimseyi öldürmüyor. Ben kamerada duracağım. Benim yapacağım bir şey yok. Ben onları izlemek istiyorum. Bir dakika. Nereden çıktı lan o? Yanımdan mı çıktı o? Bu katil biliyorum. Dedim zaten bu katil. Bak self rap.
<laughs> Kim olduğu belli.
Evet.
Andro görüşürüz kanka.
Hı? Hı?
Andro görüşmek üzere. Hayatta başarılar.
Biz de birbirimizi kovalıyoruz.
<laughs> Ne?
Biz emergency meeting'in orada birbirimizi kovalıyorduk.
Oyun arada da atıyor.
Kapatalım mikrofonları. Yine sekiz kişiyiz. Yine katil değilim. Aman Allah korusun. Katil olur muyum ya? Bir katil olamadım zaten. Katil mi o ne? Yeniyor mu? Olamıyorum. Ben muhtemelen odayı ben kurarım diye katil olamıyorum. Çünkü dün canlı yayın yapmıştım. Bu arada canlı yayınları Dila'da yapıyorum. Yayınlarda da sizlerle oynama fırsatımız oluyor. Dün canlı yayın yapmıştım. Canlı yayında iki saat boyunca bu oyunu oynadım. Ve iki saat boyunca hiç katil olamadım. Bu demin benim yanımda değil miydi lan? Ne ara buraya gelmiş olabilir?
Abi beyaz gözümün önünde öldürdü.
Tamam, sakin sakin. Beyazı mı gördün?
Bir savunma dinleyelim bence.
Şey gördüm. Kendimi koruyabilirim.
Evet, savunma.
Doğru.
Ben az önce navigasyon odasındaydım abi.
Bir dakika beyler, ben bir A F K.
Oradan görevlerimi hallettim, yukarı çıktım direkt. Orada görevimi halledip sol tarafa
Benim e,
Ben bilmem. Adam gördüğünü iddia ediyor. Tamam, oylamaya geçelim o zaman. Herkes oylamasına geçsin.
yaptınız bu arada.
Dınını, dınını,
Bir kişi kaldı. Bu raporladığına göre bu değil diye umuyorum. Ya ama kendi arkadaşını da raporlamış olabilir. Arkadaşını da raporlamış olabilir. O yüzden e, çok güvenmemek lazım. Ama yine de birazcık daha güveniyorum buna. Sonuçta e, bu raporladı yani. Arkadaşını raporlamaz diye umuyorum. Kapıyı kapattılar. Kapıyı kapattılar. Kaldık burada. Ben tam öldürülme fırsatı resmen. Beni öldür, şuraya gir. Öldür, şuraya gir. Tam fırsat. on numara fırsat. Öldürüp havalandırmaya girse kimse şüphelenmez. Bu arada bunu canlı yayında sesli oynamıyoruz. Canlı yayında mesaj yoluyla oynuyoruz. Yani sesli olmuyor. Çok e, karmaşa oluyor diyeyim. Öyle anlatayım ben size. Bu bütün görevlerim bitti. Ben Güvenlik odasına gidip kameradan izlemeye devam ki. Baban. Çok şüpheli bir tipim var baban. Ben baban. Ceset bulundu. Demin gördüm ben bunu.
Ee, abi security odasında buldum masum bir şekilde. Abi ben Android safe aldım. Ee, biz storage'de masum işte şey e, kapılı kaldığımızda kapılar kapandığında beni öldürmedi. Android safe aldım ben.
Ben mor renkliyle ana bölgedeydim. Duruyordum ama öldürüp çıkmış da olabilir.
Abi o zaman değil.
Şüpheli, bilemiyorum.
Abi o zaman Day olabilir çünkü Day nasıl diyeyim?
Ben,
Hiç kimseyi takip etmiyordu ve security odasında buldum ben limonun ölüsü.
ben babanın ben babanın yanındaydım hep. Kimse de Enes'i suçlamıyor.
İrfan suçlu.
Kimse de Enes'i suçlamıyor.
Harbi.
Ben beni beni niye suçluyorsunuz?
Anlar bizi.
Ya bir suçlamak için bir kanıtınız var mı?
Psycho. Abi abi ne
Yok, suçlayabilirsiniz de bir kanıt var mı? Bir tane katil kaldı. Birisi zaten yakalandı. Beni beni bekliyor olabilir ya. Şu şu beni bekliyor. Bu, bu katil bu ya. İnternete gitti. Birisi düştü. Katil değilmişti.
Masum sorun yok.
Yeşil olan katil değilmişti. What the fuck, yanımda da öldürmezsin ya. Yan yanaydık ama. Ama yan yanaydık.
Mavi mavi yanımda. Yanımda öldürdü, report vermedi. Yanımda öldürdü, report vermedi.
Yani ben en son reaktördeydim. Şu e, reaktör meltdown'u kapatmaya çalışıyordum. Yanımda da bir kişi daha vardı. Yani ben bilmiyorum, ben değilim.
Okey.
Değilim ama varsa bir kodunuz abi.
Bir durun bir saniye. Bir saniye. Bu kadar yeter bence. Ben çünkü bir saat yirmi dakika oldu bana şu an. Bence bu kadar yeter. Teşekkür ederim hepinize geldiğiniz için. İrfan'ı rapleyeceğim. <laughs> Kanka isme bak. <laughs> Çok iyi değil mi? Çok iyi isim ya. İfo benle dolaş lan. Katil sen tabi zaten ayrı bir sıkıntı da. İrfan benle dolaş. Koru beni. Cover me, I'm reloading. Heh, direkt oha. Oha direkt. Self rap. Emin misin? Hayır, self değilim. Şüpheli. Siyah şüpheli. Allah çarpsın ben değilim. Allah belamı versin ben değilim. Peşimde dolanıyorsun ama biraz tırsıyorum senden. Hadi koyu yeşil. İrfan. Yanımda kal İrfan. Katil de olabilirsin ama yine de beni öldürmesin diye umuyorum. Öldürürsen ağır bir söveceğim. Kameralara bakayım.
Aha, ceset gördüm. Southwest'te ceset var. Tam olarak yerini bilmiyorum. Kameradan görüyorum şu an.
Kimmiş lan katil?
Bilmiyorum, göremedim. Ben sadece şu an cesedi görüyorum. Moru görüyorum şu an. Kanka sen benim yanımda mı dolanıyorsun, görev yapıyor musun yoksa?
Yok kanka yapmam, ben seni koruyorum. Katil matil yanına gelirse önce beni kessin senin yerine.
Yok. Öyle olmuyor lan. Kesmiyor ki işte.
Güvenlik kamerasına bakıyorum ama beyaz böyle biraz şüpheli davranıyor gibi.
Sen kamerayı izle, kamerayı aynen.
Ya gelip katil beni şeyde vurursa güvenlik odasında ne yapacağız?
Onun da ihtimali öyle işte. Ama öl- ölürsen eğer söyleme, tamam mı katili bana.
Ha yok söylemem kanka. O zaman şeyden çıkarım. Odadan çıkarım.
Geldim yanına. <laughs>
Bu X Hasox sıfır altı böyle ortalıkta geziyor ama birini sanki ya öldürecek ya beyaz öldürecek gibi bak. Bunlar şüpheli davranıyor. Siyahlı da kapının çıkışında beni bekliyormuş. Ne yapacak? Beni mi kesecek? Bu mu lan yoksa katil? Bak, bilmiyorum daha. Lan beni takip ediyor. Aha beni kesecek kesin bu. Katil buysa beni kesecek. Lan
Ha niye konuşmuyor diyorum ben.
Sonunda. Konuşmayayım da bitince konuşayım.
iyi tamam.
Sana şey olmasın. Sana haksızlık yapıyor olmasın.
Tamam kanka. O orada beyaz da yanımdan geçti. Siyah yanımdan geçti. Ya ben beyaza veriyorum ya. Beyaza inanmıyorum şu an.
Chat'te, chat'te birisi sana diyor ki kör göz nasıl çemret diyor. <laughs>
Kanka yapacak bir şey yok. Yani küçücük ekranda oynuyorum. Sen gibi yani yirmi yedi inç ekranda değilim ben. Telefon ekranındayım.
He, sen telde oynuyorsun aynen. Ama şey oldu bir de. Sen kamerada kameraya bakıyordun, o yüzden görmedim.
He doğrudur. O siyah mıymış? Adi lan beni öldürecek diye var ya.
Yerini bilmiyorum. Beni siyah öldürdü. Oğlum ne yazıyor şuna bak. Gerçi senle şu an konuşmayayım diyorum da konuşsam bir şey ifade etmez. Ulan şerefsiz. <laughs> Bir de koruyorum diye yanımda dolaşıyordu ya.
<laughs> Dedim ya bir anda sokuveririm içeride.
Ulan bir de yalandan kameradan görmedim ayağına yattı ya. Belki gerçekten görmedi, onun günahına girmeyelim.
Ha, kanka seni yemin ederim görmedim. Görseydim
Sen takacaktın zaten <laughs> siyah yerine. Zaten şu an üç kişi kaldı. Bir kişi daha öldüğü zaman katil kazanıyor. Yani katil bir kişi daha öldürdüğü zaman kazanıyor.
zaten beni attılar kanka, beni şey yaptılar. Hadi yayına önceden şey vereyim.
Aga be. Ama sen şey bilmiyordun.
Ben
Ghostlama şey birine takıpça bir, takınca biteceğini bilmiyordun. Yoksa sen kazanırdın.
e, yok iki kişi kalınca gidiyor mu gitmiyor mu emin olamadım o yüzden. Yoksa göz önünde öldürmedim.
Şimdi normalde katil sayısına eşit olan masum kişi kalınca kazanıyor. Yani iki katil olsaydı, iki tane de masum olsaydı kazanmıştınız çoktan. Ama mesela bir katil bir masum oluyor ya, yine sen kazanıyorsun.
Ha.
Yani katil kazanıyor. Bu videodan bu kadar. Umarım beğenmişsinizdir. Aşağıdan kanalıma abone olabilirsiniz. Solda çıkan videodan sizlerin seçtiklerime bakabilirsiniz. Görüşmek üzere. Ben Enes ve